Belirdik yine
Merhaba arkadaşlar. Evet, nerede kalmıştık? Nasıl G T A dört taklit şey G T A dört. <laughs> Burak oyunda taklidi nasıl ama? Oyunu modladım biraz. Araba modu falan yükledim biraz. Aha, Tempra var.
Give me, but I need the car.
Ya kardeş bir saniye.
My car!
Pardon. Hey lanet olası pis. Bir saniye. Şu müziği bir kapatmam lazım. Bir dakika dur ya. Gel.
Ölüyordum sandın ya.
Ha? Ne oldu lan? Kalk lan. He, parayı alalım abi. Parayı bırakma. Oy, detayı kes. Kemal Atatürk detayı kes.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bu radyoyu nasıl kapatacağım ben ya? Ha? Oh be. Evet, Tempra'nın da anasını belledik de. Aha, bir Tempra daha. Her yerde Tempra var.
Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
Biz birbirimizi çok sevdik. Bakayım kardeşim. Tempra güzel bu arada, beğendik.
Screw you! Baby, when I look into your eyes, it means something. I see little Romans, I see little Mallorys, I see Stalin.
Niko, you're driving us to a hardware store on Dillon Street.
Ya şoförün müyüm ben senin ama?
Dollars we need to really see this town.
Lan ne yapıyorsun?
Nightclubs, women, titties!
You can play, right? Ti si dobar u ovu igru.
Yolu nasıl kapattı bak.
Me, they call me the janitor.
Allah Allah, sallan beni.
Because you cards are better than your nicknames.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags. Here's hoping they don't show up, eh? <laughs>
We got loan sharks after us.
Alt yazıları da ben okuyamıyorum ki.
Roman, stase the shop.
Niko, wait for me here while I go inside to clean up.
Olur.
Shit.
Hello hey.
It's all quiet out here, Roman. You winning? Molim te reci da.
Don't worry, I'm getting so many bullets it's like I'm an A K. Miss McCool.
Hadi bakalım. Oğlum hayır, radyona sokacağım şimdi.
And this must be the loan sharks.
Kim lan?
I think that Bellic is in the store.
Aha.
We'll get our money.
Roman arayalım hemen. Enter menü. Rehber Roman ara abi. Kimse de yok. Bir roman var lan.
Ben iyi değilim.
They must have been told I was here.
You're in much trouble, Bellic.
Balik.
Please don't hurt the men after us, cousin. They hate me enough as it is. Get us back to the depot, quick!
Pardon dostum, Dominic Toretto.
Araba da o kadar yavaş ki parmağım kırılacak V'ye basmıyor.
Stand up to them. Gideti bonus.
We're here. Oh, you like your phone?
Oy. Nereye gideceğiz şimdi ya? Heh, Roman'a gidelim hadi. Şu aradan ben geçerim makasa. Üçüncüye laf düşmez.
Problem. You do. Don't be a dick, man. Come on. Where's your Russian friend now, huh? It's not my friend. It's huh? My loan shark. Huh?
Stop this!
Huh?
One of us!
Sürgünü arıyorlar lan.
Get out of here.
What?
Yes.
Huh? Ah! Ah! My arm! Oh!
What about you?
Help me! Help me! Oh, Leonard!
Come on, Supak!
Help me!
Get out of here now!
Bin abi, nereye gideceğiz? Görevimiz metro istasyonu var. Radyo ananı.
Get in, ladies.
Hey, Niko, thanks for coming. I should have known Roman would find some excuse not to turn up. This is Michelle.
Hi, how are you?
Oh, you're adults. Take a number, Niko.
Hey, I'd like to see you again.
Oğlum bekle bir sinyal ver.
Man like you should get some new threads.
I think he looks fine the way he is.
I don't think he even changed out of those things on the journey. How you gonna impress a classy girl like Michelle?
I'm easily impressed.
Aynısı aynısı bir susun lan.
I know you are, sweetie. <laughs>
İnin aşağı. Burayı hatırlıyorum ya. Burada Opel Vectra gibi bir araba vardı hatta.
Thanks for the lift, Niko.
Yeah.
Aynen. Şuradan bir kıyafet alalım ki. Ya harita gel artık. Michelle.
Привет, дорогуша.
Konuşma fazla. Alırlar içeri zaten Dilan Polat.
Lvbel C beş yok baklava ama görüntü harbiden tank baba. Selamlar büyük.
The old country, though.
We must take what we get. When the big money rolls in, then you have...
Para aklar ama.
Lvbel C beş yok.
Mutlu arabalar nereye gitti benim ya?
Hey, Niko, it's Michelle. We met with Mallory, Roman's girlfriend?
I remember. What's up, Michelle?
It's easy for me, are you? I'm asking you out on a date.
I am sorry. I am still not used to how things work here in America. A date would be good. I am getting sick of hanging out with Roman all the time.
Ya amına koyayım, polis de bitmiyor burada.
Uh, how about I pick
Benim araba anahtarı içeride unutmuşum da camı kırdım ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ha, mod yaptım arabaların, sadece Tempra'yı bulduk ya. Ben bir üç dört araba modu daha yapayım da öyle geleyim. Dur bir dakika, aşağı indim abi. İndim abi, kapıyı açtım abi. Bir de öyle her şeyi söyleyen YouTuber'lar var ya, ayar olurdum ben onlara. Ya sikeceğim, hani first person mod geldiydi ya. Neyse Tempra ile gezelim.
I'm asking you out on a date.
I am sorry, I am still not...
Dur. Oğlum. Pardon.
This is a wrong...
İçi falan çok iyiydi. First person modunu yapamadık. Yine geldik buna. Dur şu linkten indirelim bir sefer. Dur la, ben oturacağım oğlum. Ben oturmayacağım. Olmazsa var ya çıkacağım oyundan. Yeter daha videoda bu kadar sizde. Yok işte. Ya sen de bakma. Oğlum nasıl bu kadar? Pardon, ben sokak fotoğrafçısıyım ben. Param da yok.
Cebinde para mı var lan köpek?
elli tane araba.
Don't you see me here?
Evet, bana çarptınız. Yani bunu <laughs> karşılığı da bir arabayı almak olacak. Yanlış mı yazdım ki?
Önümden gül yüzlü bahtiyar yaralıyım yerde.
Neyse, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ya kapat sen de.